Hoş geldiniz, ben Sadi. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Age of Mythology Retold. Daha önce bunu yani çocukken, gençken falan oynamıştım. Oldukça fazla oynamıştım. Çünkü o zaman Age of vardı. Age of Empires, Age of Mythology vardı. Bu daha çok böyle mistik, biraz daha tanrısal olayları olan bir oyun. Age of Empires'dan farkı o. Sizinle beraber buna bir göz atmak istiyorum. Ben Ra'yı seçiyorum. Bir bota karşı kapışalım. Bir oyun nasıl dönüyor? Bir öğrenelim. Oyunu hatırlayalım. Ben hatırlamıyorum oyunu. Çok uzun zaman oldu. Demin bir test ettim, içimden geçtiler. Zor almıştım karşıya. Harbiden içimden geçtiler. Hiç affetmediler bile. Karşıya Zeus'u alalım. Takımı da 2 yapalım. Teke tek normal bir bota karşı mücadele edelim. Hem oyunu hatırlayalım hem de biraz eğlenelim bakalım. Oyunun başlangıcında normal Age of'ta da olduğu gibi et çok önemli.
In wedge. N G R.
O yüzden ne var ne yok şimdilik ete gönderiyorum. Her şey et. Tek odağımız et şu an. Etrafta böğürtlen var mı? Şurada böğürtlen var. Çıkan vatandaşları şuraya bir bina kurmaya göndereceğim. Et, böğürtlen toplama binası olarak şunu kuracaklar.
Rec. Kid.
Oradaki etleri daha hızlı toplayacaklar böylece. İneklerimiz var. Onları toplayalım.
And
In wedge.
Hatta etraftaki ineklerimizi de toplayalım.
R.
Şurada bir ineğimiz var.
Enito.
Bu da yanlış bilmiyorsam vatandaşlara gaz veriyordu. Yaralı bir dostu iyileştirir. Kaynak gelirini, inşaat hızını, üretkenliği, ateşlenen nesne sayısını artırmak için binaları güçlendirebilir. Birilerini binayı güçlendiriyor. Ha, şu binaya veriyorum. Buradaki et toplama hızı artıyor mesela.
UIR.
Gönderelim. O binaya bir gaz versin.
Greek.
Bir işe yarasın.
Naya in Shrek.
Biz de böğürtlenleri toplayalım. Et gelecek bol bol. Gelen etle vatandaş basacağız. Planımız o şimdilik. Şunlar çok uzakta.
Inito.
Bunları biraz yaklaştıralım.
Naya in Shrek.
Şu an seri bir şekilde eti toplayıp binaya bırakmak çok önemli. Ve burada hızlı olaylar dönüyor. İneği çağırdım.
N G O.
Başka inek falan var mı etrafta? Öküzler var. Yiyecek kaynağı.
R.
Bunu alabilir miyiz ki? Bir de bunları deneyelim. Şuraya getiririz olmadı. Seri seri et kasalım. Burada da bir level mantığı var. Age of Empires'dan farklı olarak level atladığınızda yanınızda savaşacak bir tanrı seçiyorsunuz. Her tanrının da kendi özellikleri, karakterleri, işte savaşacak adamları falan var. Bunlarla kendinize bir strateji oluşturup karşı rakibi yok etmeye çalışıyorsunuz. Oynanış mantığı Age of'un Empires'ın aynısı. Sadece savaşçılar farklı. Bir de burada hani et, odun, altının yanında tapınma puanı diye bir şey var. Bu puan ne kadar yüksek olursa o kadar mistik varlık çağırabiliyorsunuz yanınızda savaşmak üzere. Eğer pat diye karşı tarafa oyunu kaybetmezsem onları da size göstermeyi düşünüyorum. 3 tane daha mühümümüz oldu. Hemen çekelim şuraya.
In wedge.
Etrafta başka ineğimiz var mı?
İnek. İnek. Aa, şurada bayağı inek var. Bunları alalım. Şurada bir şehir merkezi daha kuracak yer var. Bir tane de şurada var. 3 şehir merkezi yapabiliriz toplam. Rakibimizde de durum aynı. Kaynaklar eşit muhtemelen. Bir de oyunda şu reliklerden var. Age of'ta da vardı sanırım. Emin değilim şu an. Tam hatırlayamadım. Bunları alıp merkez binaya falan götürüyorduk. Bir bonuslar veriyordu. Onları beraber hatırlayacağız. Şu an oyun bende yok. Yavaş yavaş hatırlayacağım. Şu etimizi, vatandaşımızı bir artıralım. Şu an 15 nüfusum var. Yani maksimum nüfusum. Toplam 10 tane de vatandaşım var. O dolmadan önce biz şuraya biraz ev yapalım.
In which.
Evler maliyetsiz burada.
Kid.
Herhangi bir odun, ağaç, taş bir şey istemiyorlar.
Kid. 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 Kid.
Bu güzel.
Kid. Kid.
Şöyle duvar dibine koyalım.
Kid. Kid.
Evlerimizi patlatamasınlar ya da en azından en son patlatsınlar.
Kid.
Şöyle bir ikinci sırada yapabiliriz.
Kid. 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 Kid.
Tamam, bitti. Bu kadar ev yapılabiliyormuş. O buradaki evleri sırayla yapar artık.
Rig.
Ben şu inekleri kesmeye bir başlayayım.
UIR. In which EU refer.
Şu da şuradaki tavuğu toplayabilir. Bol miktarda ete ihtiyacım var. İlk level için 400 etti. Bizim 496 etimiz var. Bir de bir tapınak inşa et diyor. Tapınak ihtiyacımız var.
Kirek.
Şurada tapınak inşa etsin. Ne istiyor? 150 tane altın. Nerede altın madeni? Dibimizde var. Kur şuraya bir tane bina.
Kid.
Buradaki altınları topla bakalım. Hatta yeni çıkan vatandaşları altına gönderelim. Bu oyunda evet Age of'ta da altın çok önemli ama bu oyunda altın acayip önemli. Yani o olmayınca resmen hiçbir şey yapamıyorsunuz.
In I U.
O yüzden altın olaylarına dikkat etmek lazım. Toplayıcılığı bir araştıralım. O da bize bir şeyler katar. Altın çıkmaya başladı. Binası da yapılıyor. Güzel. Hadi bakayım seriden altın toplayın. Bana altın lazım. Şuna bastığımızda özel adamlarımızı gösteriyor. Şuna basınca asker olabilecek adamları gösteriyor. Bizde bu hem asker hem işte hacı gibi bir şey olduğu için hangisine basarsam basayım aynı adama gösteriyor. Şu inekleri de çekelim bu tarafa. İkinci levele geçince bu vatandaş şuradaki bonus eşyaları da toplayabilecek kıvama gelecek. Onu da gönderelim. Başında beklesin. Level atlar atlamaz hemen getirtiriz onu. Bir iki vatandaş daha basayım. Şimdi sen çıktın.
Rig.
Sen bize bir tapınak yapabilir misin? Yapamazsın. 150 altın istiyor. Yok, daha yapamıyormuşuz. Tamam. Bu arada etimiz çok hızlı bitiyor.
Inito.
Tarla yapmamız lazım. Tarla için de altın lazım. Level atlamak için de altın lazım. Tapınak yapmak için de altın lazım. Özet olarak altın bize çok acayip lazım.
N
Öyle böyle değil. Şuraya bir tapınak yapalım.
Kid.
Lan inekler çok hızlı bitti be.
Inito.
İçinden geçtiler ineklerin.
Greg.
Acilen tarlaya dönmem lazım.
Kids.
Şöyle bir tarla yapalım.
Inito.
Gelen altında. Ufaktan eti stabil hale getirelim. Etraftaki hayvanlar bitecek elbet. Gerçi 3 inek daha geliyor ama. Olsun.
Greg EU Refayo.
Bir de bize odun lazım olacak.
Ak.
Şimdilik şuradaki odunları alabiliriz.
Kids. Inito.
Altınım geldi. Lan istediğim gibi yapmadı. Tam düzgün yapmıyor bak, gıcık oldum. Bunu nasıl yapacağız? Bu da buraya yapalım hadi.
Kids.
Tapınak. Oldu. Tamam. Şu malzemeleri toplayabilirim.
Jirej Erifir.
Topla bakayım şunu. Aldı geliyor, helal be. Bize böyle adamlar lazım.
Hayo.
Gel bakayım buraya sen.
Enwich.
Şimdi küçük heykelcikler yapacağım. Bu heykelciklerin içindeki insanlar biraz daha gaza gelip çalışıyor. Bize puan sağlıyor falan. O yüzden bu heykelciklerden de yapmayı unutmamamız lazım.
Kids UIR.
Eğer ağaç bulabilirsem kazma upgrade'imiz varmış. O altın toplama hızımızı artıracak. Nasip. Hatta ben şöyle ikinci levele de bir geçeyim. O da araştırılsın. Aslan mı yılan mı? Çok hatırlamıyorum özelliğini ama aslanı seçeceğim. Hatta şu elemanları sonra basalım. Level atladıktan sonra o kendi basar.
Greg.
Şu an et durumumuz bayağı iyi. Ama şu olaya gıcık oldum bak. Tam birebir istediğim gibi yaptırmıyor bana.
Kids.
Into.
Bir tane de şuraya yapalım.
Kid.
Sen niye duruyorsun?
Inito.
Sorması ayıp değil.
No.
Topla bakayım şu etleri. Domuz var orada. Ha, adama saldırıyor lan.
In wet Ayatio.
Destek ver. Ölecek yoksa. Aa, hiç vurmuyor. Öldü bile. Aa, hiç vurmuyor. Harbi hiç vurmuyor.
Enwich.
Lan destek verin şuna.
No.
Bizim adam ölecek.
Antio.
Sen de git şunu topla, bir işe yara bari.
A.
Gıcık oldum sana. Hı.
Inito.
Buradaki etleri de topluyoruz. Yabani hayvan önemli. Tavuklarımız 2 tane kalmış. Altınımız fena değil. Heykelimizi yaptık. Adamlarımızı bastık. Levelimizi atladık. Fena değil. Bir tane aslanımız geldi. Bonus yaratıklarımızdan biri. Şuraya götürelim onu. Oradan geçen olursa en azından kükresin, bir şeyler yapsın. Dikkat, aslan var. Üçüncü level için ne istiyor? Küçük bir tanrı seçmeden önce silah deposu veya market inşa etmelisin. Tamam.
Market inşa edelim. Bence de edelim. Boşta adamımız varmış. O market inşa etsin. Hangisi market? Rıhtım. Market. Karavanlarla takas yapılabilir. Bunu hatırlıyorum. Bir yerden bir yere eşekler gidiyordu.
Kids.
Şimdilik şuraya kuralım. Ne kadar uzak olursa o kadar altın getiriyordu diye hatırlıyorum çünkü.
In which.
Silah deposu. Bu neymiş? Kışla. Ufaktan askere geçebilirim. Mümkün. Şehir merkezi daha önemli.
Kids.
Şuraya bir şehir merkezi kurayım. Bunların kendi savunması falan da var hem.
Greg.
Ne istiyor bu? 550 altın. Ben şunu da diğer şehir merkezine göndereyim.
Eu ak.
Altın tamamlanır tamamlanmaz. Orada da bir şehir merkezi basalım.
Kinito.
Bir tane armor yapalım. Silah lazım olur.
Kids.
Şöyle yapabiliriz gibi geldi bana.
In which.
Şu altıncılardan birini şu madene gönderelim.
Kids.
O da aktifleşsin. Etrafı yavaş yavaş sömürelim.
Ilejirek. Ak.
Boşta biri var.
Kid.
Tarla basalım.
In wedge.
Etkilerim ne durumda? 1300. Bu da son tarlam olsun.
Kid.
Kısa vadede başka tarla basmayacağım. Ufaktan askeriye geçmemiz lazım. Hatta şehir merkezini basabildik mi?
Greg. Kids.
Bastım. Bunu bastık. Level için ne istiyor? 500 altın. Şu an 190 var. Demek ki boştaki adamları altına göndereceğiz.
Kinito Baya.
Sen de buraya.
Beya.
Sen de buraya.
Beya. Gereg. Beya.
Siz de buraya. Develer 3. çağda açılıyormuş. 3. çağa kadar kullanamıyoruz. Tamam. Az kaldı. Armory'miz geldi. Sanki şu upgrade'leri yapsam. Ham madde toplama hızlarımızı artırsam daha iyi olacak. Şehir merkezi ne durumda? Baya yavaş yapılıyor.
Greg.
Tamam. 2 kişi var.
Baya.
Altına gönder.
In wedge.
Hatta şu etraftaki altınları bir... Ne oluyor lan? Ha, domuz saldırıyor. Tamam. Şurada bir maden daha var. Çaktırmadan şunu da bir aktifleştirelim.
Kid.
Saldırı mı alıyorum? Ha, aslan yandı. Hoba. Bunlar asker gönderdi o zaman bana.
Kinito.
Hemen bir kışla.
Kids. N we kids.
Seriden kışla. Sen de kışlaya.
Kini kids. N we kids.
Sen de kışlaya. Çok seri. Sanırım adamlar geliyor. Bu mu vurdu lan bana yoksa? Casus göndermiş. Şu ne işe yarıyormuş? Bak burada skill'lerimiz var. Seçtiğimiz tanrılara göre. Haritadaki tüm köylülerin çiftliklerinden mahsulleri daha hızlı toplamasını sağlar.
En hızlı toplayan senin köylü olur. Herhangi bir yeri hedef al. Şuraya hedef alayım. Derken adamlar bize girdi. Anıttan ilk üretim hızını artırmak için haritada herhangi bir yere hedef al. Bunu da sonra yaparız. Şimdi şöyle asker bastım. Ama bunlar benim tarlaları haşat etti.
I R I R.
Şunları iptal edelim. Burada özel asker basabiliyorum. Birkaç tane bastım seriden. İlk saldırıyı savuşturmam lazım.
And we.
Şunlar bir binaya girsin.
Finito.
Askerlerim çıkmaya başladı. Reisler siz de kaçın.
N T
Finito.
Sen de kaç. Köylü istemiyorum dışarıda.
Rig.
Şunları bir öldürelim. Ondan sonra yolumuza bakalım.
Garrett.
Bu tamam.
R.
Şurada bir adam kaldı. Bu özel adam. Başında bayrak falan var. Herkül falan mı bu kim? Öldü. Tamam. Herkül olsa bize koymaz. Şimdi herkes görevine.
Image R A B
Sen altınlara. Sen adam bas.
In wedge.
Siz ne yapıyordunuz?
N wedge.
Siz askersiniz.
E U refer.
Şurada kalın.
N T U Ro N Ro N
Sen oduna. Sen oduna.
In
Ro N
Sen de oduna. Sen şu binaya gaz ver.
Gretayo.
Garrett.
Sen nesin? Askersin. Sen de burada biriktir.
U E R.
Hatta askerleri biz şurada toplayalım. Nasıl olsa oradan saldırı gelecek. Yol orada.
N wedge. E U refer.
Hepsi oraya gitsin. 19 tane adamım var boşta. Oğlum ne yapıyorsunuz içeride? Çıkın lan.
In which Ihoti.
Biz burada adam arıyoruz. Çık. Tek tek çıkarıyorum.
N T U E O E O T E O E O E O T.
Peki. Şunlara tıklayalım. Tarlada çalışsınlar. Şurada varmış 10 kişi. Çıkın lan dışarı.
In wedge B
Herkes altına. Başka? 3 kişi burada var.
Rig.
Altına.
Baya.
Etim ne durumda? 1000 et. Bu et bize yetmez. Derken adamlar tekrar geldi.
Kid.
Oğlum ne ara asker bastınız ya? Şaka mısınız AQ? Bir dakika.
N T U In wedge.
Kışla.
Kid.
Kışla bas.
In which Finito.
Sen de bırak tarlayı. Kule basabiliyor musun? Kule. Bas şuraya, kule bas.
Kid.
Bas bas bas. Herkes kuleye.
Image kid kid.
Into you. U E E at.
Hadi sen de şunları oyala. Zili çalsam mı ki?
In wedge.
Kule bitmedi ama.
Kid.
Seri yapabilirler mi? Yok. Mecbur zil çalacağım. Herkes saklansın. Belki öldürecek kimse bulamayınca evde kimse yok diye giderler. Adamlar çok seri saldırıyor lan. Durum canım sıktı. Ölüyorlar gibi mi?
Ben şöyle 3-5 adam basayım. Bak, kuleyi yıkıyorlar.
Garrett A U A U A N T U A U N U N T A N U A N U A U E R
Sen şunları bir oyala bakayım. Şöyle kaç bir şeyler yap. O kale yıkılmasın da biraz daha ok atsın.
N wedge
Yalnız okları da yere atıyorlar. Adamı vuramıyorlar daha. Onur.
N which U I R
Tamir et. Ha, onlar orada oyalanırken tamir etsek ya bunu biz. Bak güzel fikir. Hadi bakayım aslanlarım. Ama adam kalmadı. Aa, çok gıcık oldum. Tamam, yenilmeyi bekliyordum da bu kadar hızlı yenilmeyi beklemiyordum.
N T U Garrett E R R
Biraz mücadele ederim diyordum ya. Az adam kaldı.
N E F U
Belki bunları kesersem biraz asker basıp toparlarım. Küçük bir ihtimal.
N T E R R N wedge
Saldırsana lan. Hero mu bu da? Yok, normal asker. Hadi oğlum kesin şunu. Siz de işe geri dönün. Sen şunu tamir et.
N U repair
N T E O E O E O T E O E O E O T.
Sen şu tarlalarda çalış.
Gereg
Sen burada ne üretiyorsan üretmeye devam et. Siz askersiniz.
N T U
Siz kule tamir ediyorsunuz.
Image erect.
Greg Baya
Şunları da altına gönderelim. Ben zile bastım. Bunlar niye çıkmıyor binanın içinden ya? Gıcık oldum.
Gereg Chro en Yawet.
Odun kes. Sen altına git.
Baya
Düzenimi de bozdum arkadaş.
In wedge Beya.
Sen de altına git. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Inito
Siz de altına gidin.
Kid
Ben doğru asker basmaya başlayayım. Şimdi. Ne kadar malzemem varsa. Oha. Aa, ben oyunu kaybettim ki.
N which U U I R
Hayırlı işler. Adamlar sağlam geliyor lan. Askerleri şurada biriktirelim.
N wedge E U refer
Biraz savunalım.
Gereg Beya.
Siz de altına gidin acilinden. Hadi bakayım, asker lazım. Vallahi yıkıyorlar. Başka ne basabilirim ben?
In wedge.
Çok seri saldırıyorlar. Mancınık falan basamıyorum. Çok da bir şansım yok. Şimdilik bu şekilde bir şekilde savunmam lazım.
Image erect.
Şuraya birkaç tane
Kid.
Greg Kid Inito Kid N which Kid Kid
et yapalım. Et gelirim azalıyor. Çoktan iyidir. Sen ne yapıyorsun burada?
In wedge.
Git ağaç kes.
Chro en Yawet. Image Chro en Yawet.
Siz de ağaç kesin o zaman. Boşta adam istemiyorum. Hadi bakayım.
Chro en Yawet. Chro en Yawet.
Yalnız burayı alırsalar var ya. Feci olur.
N T U
Arkadan dolaşıyorlar.
Garrett
Neyse.
Ufaktan bunlar bir şey yapabilir mi ki ya?
Gereg. Hayo A.
Bir iki taş maş fırlatıp bir şey yaparlar. Saldırın bakayım lan.
N T O.
Ne yapacaksınız görelim.
I F U.
Adamların askerleri bayağı güçlü. Tamam, biz de boş değiliz ama adamın askerleri çok güçlü.
In wedge. Hayo.
Kaçın lan kulenin altına.
Into you.
Gençler herkes kulenin altına.
N U E N T U.
Hadi kule ok atacak. O ne lan? Gökyüzünden ok yağıyor.
E U U E R N T E U U E R.
Tamam. Gitme gitme gitme. Takip etme. Onlar çakallık yapıyor. Bırak kulenin altında savaşsınlar yiyorsa.
G N T U E R. At U.
Arkayı sağlama alalım. 3-5 asker daha basayım.
Finito.
Hiç hatırladığım gibi ilerleyemiyoruz. Hamlamışız, yaşlanmışız. Normal bota karşı oynuyorum bir daha. Easy bot mu yapsaydık ki? Bir oyunu öğrenene kadar en azından. Çok sinirlendim şu an. Rahat bırakın oğlum peşimi. Bir 3-5 asker basayım, bir şey yapayım ya. Böyle ezilir mi adam? Hadi kule sen de şuna ateş et, bir şeyler yap. Hı. Şükür. Şükür de içimizden geçtiler.
Gereg. Image erect.
Ne yapabiliriz ki?
Kid. Gereg.
Bir iki et daha basabilirim.
Kid. In wedge. Kid. N T Kid.
Bol etli asker basabilirim.
Image erect. Kid. N T Kid.
Et biraz daha sınırsız çünkü oyunda. Ama etli askerler de güçsüz de yanlış hatırlamıyorsam.
Image erect. Kid.
Et hangisi istiyor? Et altın, et altın, odun altın. Tamam, et altından devam.
N T Beya.
Şurada biraz altın var. Bir kişi boştaymış.
Baya.
Tamam. Sphinx mi bassak? Hadi bir iki tane de şundan basalım. Oha ya. Follow ettiler oyunu. Ben buradan döndüremem oyunu. Neyse. Hadi yenilirken kapanış yapayım. Çok gerildim, sinirlendim.
Şu an bilgisayara kafa atasım var. Adam 13.000 puanda, bu kadar asker nasıl olabilir ya? Teoride mümkün değil yani böyle bir şey. Kesin mümkündür. Neyse. Sevgili YouTube. Ben Age of Mythology'yi çok hatırlayamıyormuşum, onu fark ettim. Eskiden daha iyi oynuyorduk. Ama ara ara girip oynarız. Hatırlayınca ben oyunu seviyordum. Şu an sinirlenmiş olsam da sinirim geçince sevmeye devam edebilirim bu oyunu. Yorumlarınızı bekliyorum. Yani bu tarz oyunları oynayalım mı, ne yapalım diye. O yüzden yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.